Güzel çiçeklerim için de çok teşekkür ediyorum. Bursa'dan gelmiş bu güzel çiçekler. Yelit Seyman göndermiş. Sağ olsun, var olsun. İlk konuğumuz, <laughs> çok kızacaksınız çağırdığımda. Şu açıdan kızacaksınız. Yabancı uyruklu bir hanımefendiyle bir ilişki yaşıyor. Hanımefendi kendisine diyor ki ben diyor Türk vatandaşı olabilmek için diyor formalite icabı bir evlilik yaptım. Yani ne kadar evraklar resmi olsa da evliliğimiz aslında bir formalite. Ülkenizde kalmak ve yaşamak için böyle bir yani evliliğe ihtiyacım vardı. Bu beyefendi de tamam diyor, benim için problem değil ve bir gönül ilişkisi yaşıyorlar. Fakat hanımefendi ona diyor ki benim evime gelirken erkek gibi girip çıkma. Kadın kılığına gir diyor. Ona da tamam diyor. Sonun ne yaptım, yanlış anons mu ettim? Yok ay, akışı bozmayayım ben. <laughs> Hallettiyseniz beni niye burada perişan ettiniz? Neyse <laughs> böyle yapıyorlar, hiç duymuyorum çünkü şey düşünüyorum. Ona da kabul ediyor ve bir yılın sonundaki ilişkimde dolandırıldım diyor. Şimdi hangisine kızacağınıza siz karar verin, buyursunlar.
Merhaba Esra Hanım. Merhabalar Esra Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Dolandırıldığım iddiasında gelmişsiniz.
Evet Esra Hanım.
Sevgiliniz, ilişki yaşadığınız, gönül ilişkisi yaşadığınız hanımefendi kimdir?
Şehnaz Polat.
Nereli kendisi, ülkesi?
Kimlik adıyla Çaknoza diye geçen Şehnaz Polat'tır.
Hı hı.
Özbekistan kendisi.
Hı hı.
Özbekistan doğumludur.
Ve bir evlilik yapıyor.
Bana kendisi vatandaşlık alabilmek için parayla kağıt üstü nikah kıydığını beyan ediyor. Bu şekilde tanışmamız oluyor. Beraberliğimiz başlıyor.
Hı hı.
Yaklaşık 7-8 ay içerisinde beraberliğimiz olduktan sonra bu beni tam 1,5 milyon lira paramı yiyerek dolandırılıyor.
Niye dolandırıldığınızı iddia ediyorsunuz? Bir dayanağınız olması lazım.
Şimdi bu bayan madde kullandığını söyleyerek yanıma her gelmesinde benden 30, 50 madde.
Ne kullandığını? Ben bağımlıyım diyor.
Evet.
Siz bağımlı olduğunu bildiğiniz kişiyle bir de ilişki kuruyorsunuz.
Ama ben daha hiçbir ağrı kesici daha yuttuğunu görmedim ilişkimiz içerisinde. Ama yine de kıyamadığım için
Ağzıyla diyor mu bana para ver?
borcunun çok olduğunu söylüyor.
Bağımlıyım dedi mi size?
Evet. Kendisi beyan ediyor. Bırakamadığını söylüyor. Daha önce o nikahlı olduğu insanla beraber kullandığını da söylüyor. Onun bıraktığını, kendisini bırakamadığını beyan ediyordu.
Hı hı.
Ben bu şekil harçlık veriyordum kendisine 30, 50 artık çünkü torbacılarının kendisini sıkıştırdığını, Böyle bir şey yapamayacağını
Aslında siz maddi temin etmesine yardımcı oluyorsunuz.
bir yerde öyle oldu diyelim.
Öyle oldu demeyelim, öyle.
Evet. Para vererek öyle.
Temin etmesine yardımcı olmayı geçtim. Ben bağımlıyım diyen biriyle siz niye bir ilişki kuruyorsunuz? Sizin de bir bağımlılığınız olması lazım ki bu sizin ortak keyfiniz olsun.
Benim hiçbir bağımlılığım yok. Bu doktor şeylerinde de vardır zaten sürekli. Ben sinir hastası oldum kendisi sayesinde. Psikiyatri tedavisi görüyorum 3 aydır. Gidip geliyorum doktorlarıma. Yani burada evet bir anda ortadan kaybolunca ben kendisine kör kütük aşık oldum.
Sizi psikolojik anlamda çökertti. Hı hı.
Kendisine aşık etti evleneceğimizi, 12. ayda vatandaşlığının dolduğunu bunları beyan ederek beni kendisine aşık etti. Hatta
Yani ben bu süreç bitiyor, ben boşanacağım, boşandıktan sonra seninle evleneceğim dedi.
evet yolumuz bir, eninde sonunda seninle evleneceğiz.
Hı hı. Siz peki hanımefendiyle aynı evde mi yaşadınız?
Hayır, yanıma gelip gidiyordu.
O mu sizin yanınıza geliyor, siz mi onun yanına gidiyordunuz?
Kaldığım o da benim yanıma geliyordu. Daha sonra da ben kendisinin evine gidiyordum.
Peki onun evine giderken o fotoğrafları bir görebilir miyim?
Aşağı inip beni kendisi kadın kılığına.
Bu değil arkadaşlar. Bu fotoğraftaki kişi kim?
Bu fotoğraftaki kişi benim. Kendi evinin içerisindeyiz. Kendinin çektiği fotoğraflar.
Niçin bu şekilde başınızı kapatıp bir etek ve üzerine böyle bir...
Kaldığı binada bütün katlarda kamera olduğu için bir erkeğin evine girmesini görmesinler diye beni aşağıya inip
Ama hane sahibi orası ikamet ediyor, onun kendi evi kimle karışır ki?
sonuçta nikahlı da olsa imza vermek zorunda kaldığı için eşiyle bir arada kalıyor. Bu evde beraber yaşıyorlar.
Eşiyle aynı evde kalıyor.
Evet.
Burası yani hanımefendinin eşiyle ortak yaşadığı yer.
Evet.
Yani bu evlilik resmi bir evlilik ama onların size, yani onun size ifade ettiği formalite vatandaşlık için.
Resmi bir evlilik. Formalite diye.
Yani karı koca olarak bu evde yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Siz hangi saatlerde bu kılıkta girip çıkıyordunuz eve?
Akşam 8'den sonra giriyorum. Sabah 4'e kadar yanda kalıyorum.
4'te nereye gidiyorsunuz?
4'te kendi evime geçiyordum.
Niye 4'te çıkıyorsunuz evden?
5 gibi kocası geliyor diyordu. Öyle beyan ediyordu. Öyle çıkıyordum.
Çok affedersiniz, size de sormak istiyorum da. Şimdi formalite ya da değil. Siz çıktıktan bir saat sonra başka bir adamın eve geleceğini bile bile şu kılığa girerek, yani mesela şu halinizden utanıyor musunuz bilmiyorum da, bu eve niye giriyorsunuz? Bir saat sonra kocası geliyor. Öyle ya da böyle karı koca ilişkisi yaşıyorlar ya da yaşamıyorlar.
Esra Hanım
Ama bir evlilik kurumu var. Siz bu eve gizlice giriyorsunuz.
bunu kendisi bana daha önce kameralar açıp eşinin ayrı odada, kendinin ayrı odada yattığını gösteriyordu sürekli.
Hı hı.
Yani ev içerisinde bir ev arkadaşı gibi iki bacı olduklarını söylüyordu. Ben inanmıyordum.
Şehnaz Hanım'ın geleceğini düşünüyor muydunuz, bekliyor muydunuz?
Bekliyordum.
Bekliyordunuz. Buyursunlar.
Merhaba sir.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun lütfen.
Nasılsınız?
Hangi ülkenin vatandaşısınız?
Özbekistan ülkesi.
Özbekistan. Ne kadar oldu ülkemize geleli?
Evet. 8 seneden fazla.
8 yıldır. Kaç yıldır Mehmet Ali Polat'la evlisiniz?
Resmi de 2 sene ama 8 senedir birlikteyim.
Hı hı. 8 yıldır.
2 yıl değil.
Hı.
2 yıl değil.
Resmi.
Çok özür dilerim. 8 yıldır Mehmet Ali Bey'le
Resmi nikahlı evliyim ama yıldır beraberim.
8 yıldır.
Yani 8 yıldır beraberim.
2 yıldır evlisiniz, 8 yıldır beraber.
Evet.
Niye 8 yıl önce nikah kıymadınız?
Ya hani şöyle söyleyeyim. Hani bir başlangıca falan girdik. Belki hani anlaşamayız falan. Biraz kendimizi toparlayalım.
Şimdi Mahmut Bey de şunu söylüyor, diyor ki o bir formalite evlilikti.
Yok, kabul etmiyorum.
Şehnaz Hanım Türk vatandaşı olabilmek için evlilik kurumunu kullanıyor. Biz de kendisiyle 7-8 aydır ilişki yaşıyoruz dedi. Mahmut Bey'in kaç yıldır tanıyorsunuz?
Burada çalışmaya başladıktan sonra tanıdım 5-6 ay falan.
5-6 aydır. Kendisiyle bir gönül ilişkiniz var mı? Sevgili misiniz?
Hayır, kabul etmiyorum.
O sevgili olduğunuzu söylüyor.
Olduk olduk.
Şantajla, tehditle, ya beni yaptıklarıyla mecbur kaldım bunlara.
Esra Hanım, bunların hepsi iftira.
Nasıl şantaj ve tehdit?
Karakola verdim zaten.
Normalde hani biz işe gidiyordum.
Hı hı.
Ondan sonra da servis, arada servis yapıyordu.
Esra Hanım, bunları kabul etmiyorum.
Zaten en sonda benim evim en sonda kalıyordum. Başta teklif etti, kabul etmedim onları.
Siz kocanızla aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Aynı evdeyim. Mutlu.
Aynı evde yaşıyorsunuz.
Evet.
O evde yatıp kalkıyorsunuz. Ortak eviniz mi?
Evet.
Tam böyle dik oturun karşıya doğru.
Evet, aynı evdeyiz. Yok, ben o tarafa bakmak istemiyorum.
Tamam, bakmayın o tarafa. Karı kocasınız değil mi gerçekte?
Evet, karı kocayız.
Ama bana yalan söylüyor Esra Hanım.
Bu 5-6 aydır o tehdit ve şantajla sizi ilişkiye mi zorluyor?
Şöyle baştan anlatayım mı Esra Hanım?
Anlat. Bu ay kaç ay, bu adam senin hayatında niye var onu merak ediyorum.
Dedim ki,
10 ay öncesi bize başladı.
şeyden,
Tam Şehnaz bu tarafa
Bir ay kadar yanımda çalıştı.
söyleyebilir miyim?
döner misin?
Bütün
Söyleyebilir miyim?
Yüzüne bakma.
fabrikada şahit.
Bir dakika.
Hı hı.
Dün size söz verdim. Bu beyefendiyi nerede tanıdınız? Sonra aranızda neler yaşandı?
Biz normalde Pütürge'ye oturuyorduk. Ondan sonra merkeze taşınmaya karar verdik. Merkeze geldik ki ben hani bir yerde işe başlayayım dedim.
Hı hı.
Hatta iş görüşmesi eşim bununla yaptı. İşe gittim geldim, aradan 2 ay falan geçti. Bunu
Kocan seni işe sokarken onunla görüştü.
evet.
Seni işe alan Mahmut mu?
Bizi telefonla çağıran da bu zaten.
İş
Tamam.
Telefonla konuşma buydu.
ilanlarını veren benim.
Onun yanında işe başladın.
Ondan sonra evet, oraya işe başladım.
Hı hı.
Ondan sonra zaten evli oldum, mutlu bir evliliğim olduğumu herkes biliyor.
Hayır.
Ondan sonra da
Hı hı.
Katılmıyorum.
Evet.
servise yaparken bir iki defa teklif etti. Kabul etmedim onları. Bir iki defa evet.
Sevgili olalım dedi.
Onları tersledim.
Alakası yok. İftira atıyor.
Ondan dolayı da kabul etmedim ben.
Hı.
En sonunda şey yaparken onu içtim.
Sonra?
Kendimde geldiğim zaman da bir evde uygunsuz şekilde geldim. Dedi ki biraz kendime geldikten sonra uygunsuz vaziyetteydim. Üstümde bir şeyim yoktu o zaman.
Esra Hanım yalan söylüyor.
De böyle gözümü açtım. Kendime geldiğim zaman masanın üstüne baktığım zaman da 8 tane telefon vardı orada. Bir tane tablet vardı.
Evet. Evet.
Da bilgisayar vardı. Dedi ki seç beğen al, hangisini istiyorsun?
Yalan. Timsah gözyaşlarına da aldanmayın.
Sonra telefonunu aldım birinden, benim uygunsuz fotoğraflarım. Onları izletti bana.
Hı hı.
Dedi ki senin hayatın bu telefonun içinde.
Hı hı.
Esra Hanım bunu dediği
Artık ben
Bir
telefonu ben
ne diyorsam,
dakika.
savcılığa verdim incelensin diye.
ben bunlara, ben ne diyorsam onları yapacaksın dedi.
Öyle bir şey yok. İftira atıyor. Davacı olacağım zaten.
Evet.
Ondan sonra dedim ki ben dedim ki eşimi öldürmeye kalktı dedi ki öldüreceğim dedi zaten.
Yalan.
Mesajlar falan var, her şey var. Kabul etmiyorum ben bu iftiralarını.
Bende de mesajların duruyor.
Sonra dedim ki
Tehdit ve şantajla ve iradenizin dışında sizi bu ilişkiye zorladı.
evet.
Kaç aydır bu zorlamayla ilişki yaşadınız?
Hala da tehditler hala da devam edeceğim.
Kaç ay böyle tehditle sizi bu ilişkiye zorlattı?
2-3 ay.
3 ay.
2-3 ay.
Buyurun iddiaları cevaplayın.
Esra Hanım, bir fabrikadaki arkadaşlarım benle kendisiyle evlilik şeyle bir araya geldiğimi biliyorlar.
Diyor ki bana bir şey içirdi. Bana bir şey içirdi. İçirdikten sonra ben kendimi bir evde buldum. O ev kimin eviydi?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum evi.
Hatırlamıyorsun ve ben bu tehditle bu ilişkiyi yaşadım diyor.
Hayır, ben buna katılmıyorum. İlk konuştuğumuz zaman kendisiyle bir araya gelip de konuştuğumuz zaman zaten bir ay yanımda çalıştı. Aynı makinede çalıştık. Bir arkadaşımız daha var. Kendisinin bacı diye nitelendirdiği, evinde kaldığı, kendinin evine gittiği, ismini vermek istemiyorum. O bizi bir araya getirdi. Onunla beraber üçümüz çalışıyoruz. Kendisinin kağıt üstü evli, vatandaşlık alabilmek için evli olduğunu, dolacağını, boşanacağını anlatıyordu. Daha sonra da biz bir defa konuştuk, karşıma aldım kendisini. Dedim bakın benim yaşım bu. Benim iki tane çocuğum var.
Hı hı.
Evliyim. Hatta ben çocuklarımı görmeye gidecektim. Şehir dışındalardı. Gitmesen olmaz mı falan diye şey yaptı. Geldikten sonra kendisiyle konuştum, karşıma alıp dedi ben seni nereye baksam seni görüyorum.
Şimdi ben Şehnaz Hanım'a sormak istiyorum. Mahmut Bey diyorsunuz ki benim iradem dışında beni etkiledi ve ben o görüntüler sebebiyle onunla ilişki kurdum. Bu hangi yılbaşına ait görüntü?
Bu yılbaşı.
2025 mi?
2025'ine nasıl geldim oraya? Bir onu da sorun.
Orayı da soracağım da burası kimin evi?
Burası benim evim değil.
Kimin evi burası?
Benim amcamın oğlunun evi.
Beni
Ne?
Amcamın oğlunun evi.
Amcaoğlunun evi. O evde kaç kişiydiniz?
Evet. 4 kişiydik.
4 kişi.
Kendisinin bacı dediği bayan da vardı, amcamın oğlu da vardı.
Amcaoğlu, bir kadın ve Şehnaz Hanım vardı.
Gayet iyi eğleniyorlardı. Videosu da var.
Burada gayet mutlu gözüküyorsunuz.
burada.
Hanım.
Yani o size 5 ay önce içirdiği tütünün etkisi devam ettiği için mi böyleydi?
Esra Hanım kendisi madde kullandığını söylüyor zaten.
Hayır, bana ilaçlar gibi veriyordu zaten Esra Hanım. Yasaklı maddeleri
Ben maddeyle
Çok
veriyordu zaten
alakam yok, bilmem.
özür dilerim bak hanımefendi önemli bir iddiada bulunuyor.
bunları.
İlaçların etkisiyle mi?
Esra Hanım, zaten ben bu yılbaşına buraya gelmeyecektim. Normalde biz o gün çalıştık.
Hı hı.
Ben yılbaşı gecesini eşimle kutlamak istedim.
Evet.
İş yerinde zaten dedi ki, hani paydoslarda çıkıyor sıra Esra Hanım.
Yalan.
Hı hı.
Orada çıktığımız zaman dedi ki, sen bu akşam bize geleceksin. Ben dedim ki gelmiyorum.
Hayatım sen o sana dese bile senin kocan var ya yılbaşı gecesi seni hani al gelir iş yerinden alır senin o gece nerede olduğunu sorgular.
Gelmiyorsa
Kocan sorgulamıyor mu sen yılbaşını nerede geçiriyorsun diye?
Esra Hanım. Esra Hanım.
dedi ki arkadaşına kalacaksın dedi. Öyle de eşine. Normalde ben ilk başta eşime söyleseydim bu durumda olmayacaktım, emin olun.
Esra Hanım iş çıkışlarında bile eşine yalan söyleyip mesai var diye gelip bana misafir oluyordu birkaç saat.
Tabii. Ama şurada
Peki bir görüntü daha göstereceğim.
Yalan konuşuyor.
Beyefendinin bu kadın kılığına girdiği halini verebilir miyiz?
Kendisi beni süsleyip fotoğrafımı çeken kendisi, bu fotoğrafı çeken kendisi.
Şimdi burası, şurada ne yazıyor?
Kendisi evi.
Nerede beleş oraya yerleş.
Kendi odası.
Burası kimin evi? Bu halı sizin mi?
Bu benim evim.
Sizin kocanızla yaşadığınız ev mi?
Evet, bu benim evim.
Beyefendi niye böyle?
Onu da şöyle söyleyeyim. Normalde bu kamera evime taktırdım.
Kameralardan.
Benimle eşimi sevdiğimi, ne kadar sevdiğini
Hayır.
Dur hayatım dur.
biliyordu. Onu bilerek dedi ki eşimi sevdiğini biliyordu.
He? Evet.
Yalan. Katılmıyorum.
Ama evime kamera taktırdı.
Evet.
Ben o kamerayı buldum. Dedim ki sen niye, hangi cüretle benim evime kamera taktırıyorsun? Dedi ki madem kamera...
Şehnaz Hanımcığım bu hırka kimin hırkası?
Efendim, o benim değil. Ama etek benim iş yerime bıraktım etek o.
Turuncu etek.
Yalan daha bende
Evet, onu iş yerime
Bu eşarp kimin?
montu falan duruyor.
bıraktım.
Eşyaları bende var.
O benim değil.
Bu
O benim değil.
Eşarbı, başörtüsü,
ne?
O benim değil ustaki.
montu her şey bende var.
Peki bu evin içerisine bu beyefendi özel hazırlanıp gelmiş.
Konteynerimde duruyor. Saçları.
Niye böyle sizin evinize giriyor?
Bunu da söyleyeyim.
Her katta kamera var.
Çok özür dilerim beyefendi.
O benim...
Bu beyefendi sizin evinize niye böyle kadın kılığında giriyor?
Bunun da bu fikirde kendisinden çıktı Esra Hanım.
Esra Hanım beni giydiren kendisi araçta.
Şeyde dedi ki zaten bu fotoğraflarını falan kayınbabana göndereceğim.
Aşağı inip kendisi giydirdi beni.
Sana reklam ederim herkese. Zaten Esra Hanım
Şehnaz'cığım şimdi bu görüntüsü ailesine gideceğiz mi utanacağı biri o. Sen nasıl diyorsun ki bana uygunsuz görüntüler çekti. Sadece çok basit bir soru. Senin evinde Mahmut neden kadın kılığında?
hani eve girmek için, zaten eve almamak için elimden geleni yaptım Esra Hanım.
Beraber olmak için.
Şehnaz Hanım ben size niye aldınız almadınız ben hiç orayı sorgulamıyorum. Sizin evinizde Mahmut Bey neden kadın kılığında?
Tanımamak için öyle kadın kılığına girdi zaten.
Tanınmamak için.
Evet.
Kim tanımayacak onu?
Onun çevresi geniş mi Esra Hanım?
Hayatım çevresi geniş değil.
Onlar.
O apartmanda Mahmut Bey'in akrabaları, Mahmut Bey'in yakınları var mı?
Esra Hanım yöneticileri falan görmesin.
Bana dediğini şu üç tane yeğeni oturuyormuş benim apartmanımda.
Yalan.
İki tane arkadaşı.
Şehnaz Hanımcığım siz bu binada kaç yıldır yaşıyorsunuz?
Bu binada 8-9 aydır.
8-9 yıldır, 8-9 aydır.
Yok, 8-9 aydır yaşıyorum. Evet.
Fazla.
Siz bu binada yaşarken o sizin evinize kadın kılığında giriyor, diğerleri görmesin diye.
Evet. Evet.
Gizlice giriyor.
Evet.
Nerede giyiyor bu kıyafetleri? Eve girmeden önce bu kıyafetleri temin etme.
Bunu arabasının içinde herhalde giyiniyordu.
Esra Hanım kendisi
İçinde.
Bilmiyorum. Ya da
giydiriyor.
Peki arabada giyiyor, yukarı çıkıyor.
evinde giyinip geliyor.
Sen kapıyı mı açıyorsun yoksa beraber mi çıkıyorsunuz yukarı?
Beraber çıkıyoruz. Aracımda kendisi giydiriyor beni.
Esra Hanım zaten tehditle her şey yaptırdı. Yapmak zorunda kaldım. Sevgili gibi yazacak dedi.
Şehnaz Hanımcığım, tehditle yaptığınızı ona
Her şeyini yap.
Her şeyi yalan.
duyuyorum ama şunu öğrenmek istiyorum. Arabada giyip böyle tık tık yapıp eve mi giriyor, senle mi beraber yukarı çıkıyor?
Hayır öyle.
Benle kendisiyle beraber çıkıyoruz.
Beyefendi size mi soruyorum?
Şeyde Esra Hanım
Özür dilerim.
Size mi soruyorum soruyu?
böyle yaparak iki defa evime geldi. Sonra dedi ki eğer sen dedi benimle çıkmasan beraber seni dedi.
Şehnazcığım böyle tek mi geliyor, seninle mi çıkıyor?
Normalde tek çıkıyordu. İki defa bununla tek çıktı.
Kaç kere seninle çıktı?
Kendisi toplam bir kere benimle çıktı.
Nerede buluşuyorsunuz aşağıda?
Aşağıda dedi ki zaten kapının önünde çık dedi beni oradan al. Zaten kameranın önünde zaten kameram var.
Bu ev eşinle yaşadığın ev değil mi?
Merdivende. Eşimle yaşadığım ev.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.